Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Katı sabundan şey yapıyoruz. Sıvı sabun yapacağız. Tabii ki de nasıl oluyor? Direkt başlıyorum. Arkadaşlar hiç çıkmamış ki buradan. Bu kadar yapmıştım. Buradan hiç çıkmıyor. O zaman nereden yapsak? Hah, şurada. Ay. Bir şey yok. Bir şey yok. Küçücük bir. Arkadaşlar.
Biraz ön kısmını kullanabilirsin, kalın yerini.
Ne?
Kalın rendeyi.
Aa, anne konuştu. Şuraya mı? Buradan da hiç kesmiyor ki, zorlanıyorum.
Şöyle.
Anne o zaman ne oluyor biliyor musun? O zaman sertleşiyor, sert oluyor. Bunları ben arkadaşlar ben bir durdurup geliyorum.
Yeter bence bu kadar.
Bence bu kadar yeter ama biraz da yapsak olur. Tamam arkadaşlar, şimdi yaptım. Bunu ne yapacağım?
Tamam. Suyunu ver.
Atacağım mı suyun içine?
Hayır hayır. Suyu ona da karıştır.
Ha.
Tamam yeter. <laughs> Tamam yeter. Tamam yok yok hayır hayır ancak şey yapar.
Biraz şey oldu.
Kaşıkla karıştır şimdi.
Arkadaşlar kıvamı böyle olacak. Su isterseniz temiz su kullanın ama sakın içmeyin. Yani küçük çocuklar olabilir. O yüzden içmeyin. Bir de şey attık ya. Şimdi bunları biraz şeye koyalım.
Güzelce eridikten sonra bunu kutulara boşuyor.
Bunu güzelce eridikten sonra
Neye koyuyorsun?
nereye?
Böyle kutuya ayarlayıp kutuya koyacağız biz bunu. Bununla neler yapabilirsin Muhammed?
Mesela sıvı sabun, katı sabun, sabun şey. Ben onu sıvı sabun olarak değil de şampuan olarak kullanacağım.
Yık. Aynı zamanda çamaşırları yıkarken de kullanabiliriz.
Evet.
Değil mi?
Koyuyorum anne. Süt, sütten mi? Hayır, süt değil bu. Ben şunu atayım. Anne şeyi.